Hocam şu anda Gazze'de bizim 10 ayrı noktada sıcak aş dağıtımımız var. Bu 10 noktanın içerisinde Kuzey Gazze'de dahildir. Kuzey Gazze ile beraber toplamda 10 noktada sıcak yemek dağıtıyoruz. 4 tane çadır kent yaptık orada. Bir de bir hastane inşa ediyoruz. Bu diyaliz bölümü, hastanenin diyaliz bölümü cihazlarıyla beraber. Şimdi o durduruldu. Yani onu inşallah bekliyoruz. Eğer inşallah bir iş olsa, bir savaş dursa, bir barış olsa inşallah bu yardımlar daha da büyüteceğiz ve daha çok yardım göndereceğiz inşallah. O kurban bayramı olması hesabıyla kurbanla ilgili de biz kurbanlarımızı Mısır'da keseceğiz. Gazze'nin kurbanlarını Mısır'da keseceğiz. Orada konserve yapıp gönderiyoruz. Bu şekilde inşallah göndereceğiz. Yani bizim üzerimizdeki bir sorumluluk hocam. Allah razı olsun, sizler de okul olarak hocalarımız yani böyle bir sorumluluğu yerine getirdiniz. En nihayetinde söylediğimiz şey diyoruz, ya Rabbi Allah'ın huzuruna çıktığımızda ya Rabbi biz elimizden geleni yaptık diyebilelim. Rabbim bizleri de onlardan eylesin inşallah.
Amin. Bizim de niyetimiz arkadaşlarımızla beraber, öğretmenlerimizle beraber, öğrencilerimizle beraber karınca misali gibi diyoruz ki hani evet belki çok yere merhem olmaz ancak taraf olduğumuzun bu bir göstergesidir. Dilerim inşallah bu örneklikler Türkiye'nin her yerine yayılır.
İnşallah.
Herkesin işte bu çorbada tuzu olsun. Okulumuzda öğretmen arkadaşlarımızın Gazze'de yaşanan bu vahşete dikkat çekme amaçlı olarak kendi aralarında bir karar aldılar. Bir kermes düzenlemeye karar verdiler. Biz de onlara bu konuda olabilir, birlikte böyle bir etkinlik düzenleyelim dedik. Çam sakızı, çoban armağanı şeklinde belki oradaki Gazze'deki bir mazlum kardeşimize yardımımız dokunursa fevkalade memnun oluruz. İnşallah arkadaşlar o konuda karar aldık. En müsait veya yerine ulaşabilecek en iyi yer Gazze olacağının düşüncesiyle oraya vermeye karar verdik. Biz bunu arkadaşlarla konuştuk. Oraya birçok sivil toplum kuruluşu yardım gönderiyor. Hepsi de Allah için çalışıyor, gayret ediyorlar. Bizim de tercihimiz bu konuda Umut Kervanı oldu. İnşallah yerine ulaştırırlar. Umut Kervanı o da bu tür yardımlarda öncülük ediyor. Biz biliyoruz ki orada sıcak yemek yapılıyor. Oraya yardımlar götürülüyor. Daha önceki çalışmalar da vardı. Bunun örneklerini daha önce duymuştuk. Tercihimiz bu yönde Umut Kervanı'nda oldu. Biz bunu inşallah yani hani okuldu, küçük bir ilkokuldu. Birçok yerde yapılıyor. Temennimiz ve inancımız odur ki inşallah Urfa değil Türkiye'deki bütün okullar bu tür şeylere Niyet ederler, bu tür şeyler çalışmalarda da yer alırlar. Böyle bu tür hayırlı vesilelere inşallah biz de vesile olmuş olduk. İnşallah onlar da bu tür vesilelere sebep olurlar.
Hocam şu anda Gazze'de bizim 10 ayrı noktada sıcak aş dağıtım.